Geçirecek. Şimdi değerli izleyenler, sene sonu geliyor. Türkiye'de milyonlarca kişi emekli olmak için çalışıyor. Emeklilik zamanı gelenler ne yapmalı? Doğum ve askerlik borçlanması olarak bilinen prim ödemeleri iki bin yirmi altıda nasıl olacak? Doğum izni kaç güne çıkarılacak? Babalık izni kaç gün olacak? Ve daha fazlasını S G K uzmanı Melis Elmen'le birlikte ana haberde konuşacağız. Hoş geldiniz Melis Hanım.
Hoş bulduk Cüneyt Bey.
Şimdi bir tablomuz var. Tablomuz gelsin. Ee, onunla bir başlayalım. Ee, tabii doğum izni süresi ki Türkiye'de nüfus oranı ciddi anlamda düşüyor. Belki bu atılacak adımlarla belki doğum oranını hızlandırabiliriz ama önümüzdeki yıldan itibaren ne bekliyor?
Maalesef.
Doğum izni açısından kadınları avantajları, dezavantajlarıyla bize bir anlatabilir misiniz?
Evet, bildiğiniz üzere aslında aile yılı olarak e, lanse edilmiş bir yılımız var.
Hı hı.
Bu yüzden de aileleri ve ailelerin kendi içinde vakit geçirme süresini uzatmayı amaçlıyorlar. E, gerekse e, çalışma saatlerini kısaltmak açısından kısmi çalışmalar, e, kadın evli olan kadınların sürelerini sekiz saatten altı saate indirmek gibi çeşitli çalışmalar ve projeler var.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda da Aile ve Sosyal Güvenlik Hizmet Bakanlığı da bir meclise bir e, hazırladı, tas, taslağı sundu ve dedi ki E, tekil gebeliklerden konuşalım öncelikli olarak.
Hı hı.
E, sekiz hafta doğumdan önce, sekiz hafta doğumdan sonra toplam on altı hafta annelere yetmiyor.
Dört ay yani.
dört ay yetmiyor. Çünkü e, hadi sekiz haftayı
Yani anne doğum yaptı, çocuk iki aylıkken anne işe başlaması lazım, öyle mi?
yani baktığınız zaman evet, bazı durumda hadi e, doktor izniyle bu sekiz haftanın dört haftasını e, diğer dört haftaya sekiz haftanın üzerine ekliyorlardı.
Hı hı.
İdare ediliyordu. Ama e, bunun yeterli gelmediğini, çünkü bir bebeğin ele avuca gelmesi lazım. Bir anneden e, en azından bir tık uzaklaşabilmesi için ve sağ olsunlar böyle bir çalışma yaptılar.
Hı.
Dediler ki artık bundan sonra yirmi dört hafta toplamda, yani on iki doğumdan önce, on iki doğumdan sonra yirmi dört hafta, yani altı aya varan bir süreç. Bunu muhtemelen şöyle böleceklerini düşünüyoruz. Daha e, onaylanacak tabii ki, uygulama genelgesi çıktığında kesinleşecek ama sekiz haftayı gene bırakıp doğum sonrasına geri kalan süreyi eklemek gibi.
Hı hı. Tam onu diyecektim ya, mesela doğuma üç ay kala bırakması bana biraz şey geldi. Hani belki iki üç hafta kala bırakıp geri kalan belki toplamda yirmi dört hafta altı ay yapıyor.
Hı hı. İşte geri, gerisini oraya koyacak gibi, yani on altı haftayı oraya koyacak gibi.
Ha, isteğe göre bölünebilecek mi bu?
E, isteğe göre bölünebilir de bölünmeyebilir de. Şimdi tam net genelge çıkmadı ama muhtemelen doktor raporuyla bölünebileceği için e, tahminlerimiz ve okuduğumuz şey dediğimiz gibi doğum hafta sekiz hafta ya da dört haftayı bırakıp gerisini doğum sonrasına atmak.
Hmm.
Çünkü şöyle düşünün, e, bir çocuğun böyle tosuncuk olup ele avuca gelip bırakılması daha kolay.
Hı hı. E tabii altı yedi aylık böyle.
Yani daha kolay oluyor çünkü hem anne e, sistemi, e, süt sistemini örnek veriyorum düzenlemiş oluyor.
Hı hı. Evet, evet.
Hem anne, babaanne kim bakacaksa, bir bakıcı bulacaksa sistem iki aylık çocuğu bırakmak, üç aylık çocuk bırakmak daha zor oluyor.
Peki Avrupa'da nasıl? Bizden daha mı fazla yoksa bir bakalım, volümüz var, ona da bir bakalım.
E, değişen tabii bakalım hep birlikte. Hı hı.
Gelsin o da.
Şimdi Avrupa'da evet.
Ülkelere göre gördüğünüz gibi değişiklik gösteriyor tabii ki. Ee, bu İskandinav ülkelerinde hatta daha da fazla aslına baktığınız zaman.
Doğum oranı ya da nüfus artsın diye bazı, yani mesela Bulgaristan, Yunanistan nüfusu bizim kadar değil.
Hı hı. Hı hı.
Orada nüfus yaşlanıyor ve doğum oranının artması için devlet bu tür ekstra, mesela bakıyor bizde yirmi dört, Bulgaristan'da elli sekiz hafta.
Evet. Zaten bence de yapılmalı, mantıklı. Bizim de zaten buna ulaşmamız gerekiyor. Kademe kademe belki gireceğiz. Çünkü nüfusumuz çok hızlı yaşlanıyor ve bu her sistemi etkiliyor.
Evet.
Ekonomiyi, emeklileri, herkesi etkileyen bir şey. E, bir doğum süresi ne kadar uzunsa ve iş yeri örneğin e, iki, bir sene ücretsiz izin hakkını iki seneye çıkarmak istiyorlar S S K Bağkur için.
Hı hı.
Neden? Anne sisteme dahil olsun, sistemden çıkmasın ama çocuğunu da doğursun.
Hı hı. Mesela Bulgaristan'a baktığımda neredeyse çocuk bir buçuk yaşına gelene kadar e,
Evet. Aslında şöyle bir şey söyleyeceğim size. Sizi bölüyor gibi oldum, kusura bakmayın lütfen.
yo estağfurullah.
Şimdi Bulgaristan'da bir buçuk yaşına gelene kadar çocuğa bir doğum izin süresi veriyor ya.
Evet.
Aslında bizde böyle bir şey var.
Var.
Bizde şöyle bir şey var. Çocuk ilkokul çağına başlayana kadar anne kısmi süreli çalışabiliyor.
Hı hı. Hı.
Yani part time gibi düşünelim ya da iş yerine üç gün gidiyor, iki gün gitmiyor gibi bölünen bir e, kanunu olan, hatta memurlar için de uygulanacak, daha önce S S K Bağkur için uygulanan bir sistemimiz var.
Hı hı. Bizde işte özel sektörün burada devreye girmesi ve bu konuda nasıl diyeyim tolere etmesi gerekiyor değil mi?
Evet ama etmiyor. E, reddediyor.
Hı.
Biz de bunu davaya bağlıyoruz. E, dava hukukta tabii ki doğal olarak diyor ki iş yerinin iç ve ekonomik işleyişine bağlıdır diyor doğal olarak.
Peki bir önceki mesela on altı idi de yirmi dört haftaya çıktı ya Melis Hanım.
Hı hı. Evet.
Devlet dairelerinde bu biraz daha uzatılabiliyor mu? Yıllık izin vesaire pek çok şey değil mi?
Tabii onların iki yıllık ücretsiz izinleri var, mazeret izinleri var.
Mazeret. Hı hı.
E, süt izinleri mesela devlet dairelerinde şu şekilde, buna da bu arada müdahale edecekler. Doğum izinleri dışında süt iznine de.
Ha, süt izni.
S S K ve Bağkur için süt izni günde bir buçuk saat. Bunu bazı iş yeri topluyor, işte iki gün bir gün gelme e, deyip hani komple ya da her gün.
Hmm.
Ama e, devlette şu şekilde mesela ilk altı ay üç saat, ikinci altı ay bir buçuk saat.
Ha, anladım.
Bunu da eşitlemek istiyorlar.
Bu da güzel. Yani devlet aslında burada kolaylaştırıyor.
Aynen.
Peki burada ücret kesintisine gidiyor mu devlet ya da özel sektör?
Tabii şöyle, e, işsizlik ödeneğinden yararlan, geçici işsizlikten yararlandığı için bunu S G K aslında ödüyor.
Hı hı.
Yani iş yeri ödemediği için e, bir kesinti oluyor.
Hı.
Yani yaklaşık örneğin otuz bin lira maaş alıyorsanız yirmi bin lira gibi bir maaş alıyorsunuz.
Memursa, memurda da mı aynı oluyor?
Memurda kesinti, onların da farklı bir kesinti sistemi var.
Hmm.
Kesinti var evet ama bazı iş yerleri işte biz bunu istiyoruz. Bazı iş yeri bunu tolere ediyor. Diyor ki ben kesmeyeceğim, daha kalanı sana vereceğim ama bana online haftada bir, iki destek ol.
Hmm. Evet. Evden de çalışabilirsin gerekirse.
Evet, bütün işler için artık bu haldeyiz. Yani tamam, tekstil gibi imalat sektörü dışında e, artık yapay zeka vesaire bu, bu da işte desteklenmeli aslında ki gelecek.
Hı hı.
Buna da hazırlanıyor biliyorsunuz devlet.
Peki. Yani Biz bir Ocağı bir atlatalım. Sonrasında e, inşallah. Babalık izni kaç gün oldu?
beş gündü babalık izni.
Evet.
Onlara da biraz daha lohusaların başına <laughs> ekşisinler diye on güne çıkarıyorlar.
on gün iyi.
Evet.
Babalar için çok. on gün yani fazla.
<laughs> Bence de.
Ben vermezdim bence.
Bence de evde çok bulunmasınlar.
Yani hadi belki bir hafta olsun, yedi gün.
<laughs>
üç dakikam var, hızlı hızlı gidelim.
Buyurun.
Şimdi önümüzdeki seneye bırakmamak adına şu on üç gün önemli mi?
Hı hı.
S G K prim borçları var, işte doğum borçlanması, askerlik. Ee, şimdi rakamlarla biz izleyicilerimize özetledik. Şimdi öderlerse kârdalar mı yoksa iki bin yirmi altıya bırakırlarsa ne olur?
Bence ödesinler. Bugün e, yani çok şey olacak.
Hemen ödesinler mi?
Bugün kurumdaydım, artık şey vardı. Hani e, portakalın kilosu biraz düşer ya, böyle teyzeler şey yapar.
Hı hı.
Hayır ben alacağım, ben alacağım gibi borçlanma. Çünkü şu anda mantıklıdır. Neden?
Hı hı.
Şimdi doğum değişmeyecek. Evet, doğum sabit olarak kalacak. Yani asgari brütün yüzde otuz iki oranı, oranında, yani şu an günlük iki yüz yetmiş yedi T L şeklinde bir ödemesi var.
Evet. Hı hı.
İsterlerse bir gün satın alabilir anneler, isterlerse yedi yüz yirmi gün.
Evet.
Önlerindeki tabii ki boşluk varsa o detaylara hızlıca girmiyorum. Şimdi askerlik, kamu, doktora süreleri, avukatlık, kısmi süreler, yurt dışı hep kırk beşti zaten bu arada. Bunun dışında Bağkur ihya süreleri vardır, canlandırma, daha önceden silinen, esnafın satın almak istediği kısımlar hepsi yüzde kırk beşe çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Bu ne demek oluyor aslında? Brütün yüzde kırk beşi demek hem rakam çıkacak, yani yirmi altı bin sıfır beş şu anda brüt, onun yüzde kırk beşini önce bir düşünelim.
Oo.
Bir yandan da asgari ücrete gelecek zammın brütü üstünden yüzde kırk beş olacak.
Oo. Değerleme katlanacak.
ikiye iki gibi bir şey olacak.
Yani diyelim ki yüz yetmiş beş bin lira borcu olanın bir anda bir Ocak iki bin yirmi altıdan sonra iki yüz altmış iki yüz yetmiş bin lira gibi bir borç.
Hı hı. Evet, o yüzden borçlanma, şöyle de söyleyeyim, hatta borçlanma müracaatını otuz bir Aralık'a kadar yapabiliyorlar.
Hmm.
otuz bir Aralık günü yaptıklarını farz edelim. Örnek veriyorum, askerlik borçlanması. Parayı toparlayamadığı için konuşuyorum. Mesela hepimizin şartları belli.
Evet.
otuz bir Aralık'ta müracaat ettikten sonra ödeme belgesi çıkıyor. Bir aylık ödeme süresi var. O arada mesela toplayabilir.
Hmm.
Yurt dışı üç aylık ödeme süresi var. O arada toplayabilir. Mutlaka müracaatlarını Aralık sonuna kadar yapsınlar ki ceplerinden fazla para çıkmasın.
Yapsınlar ki harika. Müracaatı yapsınlar, ödemeyi sonraki iki bin yirmi altıda yapabiliyor.
Aynen, sonra yapabiliyorlar.
Harika. Bu, bu önemliydi.
Aynen öyle.
Melis Hanım süre bitmiş.
Ah, bir daha gelin.
Çok şey anlattık ama. Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Bir daha gelirsiniz. bir Ocak'tan sonra bu.